Ben bu tezgahı kurdumsa senin için kurdum. Senin için dokuduğum basma ve pazen, denizin yeşilinden süzdüğüm balık, göğün mavisinden çaldığım kuş senin için. Felsefe okudumsa, iktisat okudumsa gece yarıları, boğazım kurumuş, içim bir kalabalık, sıcacık mısralar okudumsa Yunus'tan, senin için okudum gece yarıları. Sen beyaz bir kadınsın uzaktaki, gözlerin aklımdan çıkmıyor. Sen beyaz bir kadınsın, karanlıkları dinleyen, uzaktaki. Sarmaşıkları duyuyor musun rüzgarda? Yorgun başını üşümüş yastığına koyuyor musun? Uyuyor musun?